Evet, selamünaleyküm hanımlar. Şimdi karşınıza slime nasıl çıkar adlı çalışmamızla geldim. Slime'ı biliyorsunuz çoğu çocuk istiyor ve böyle sonuçlarla karşılaşabiliyoruz gördüğünüz gibi. Sandalyemizin bu köşesi de aynı şekildeydi. Berbat bir şekildeydi. Ama kolay bir yöntemle geldim. Birçok video var bu şekilde ama hepsi kalın slime'lardı, böyle koca koca slime'lar. Ama benim slime'ım şöyle ince, yani kumaşa işlemiş, çıkmıyor. Birçok şeyde arama yaptım. Videolarda arama yaptım, her yerde Google'da arama yaptım. Ve hiçbir aradığım sonucu bulamadım ve çoğu markalar çıkıyor. İşte şu markadır, bu markadır. Bunu ha deyince alamıyorsun. Onun stresi, kapıda ödemesi var mı yok mu, şudur budur. O yüzden çok kolay bir yöntemle geldim. Bir tanesi sirkeli kaynatılmış su. Diğeri de karbonat. İsterseniz karbonatı bu şekilde temizlik karbonatı olarak da alabilirsiniz. İsterseniz evinizde bu şekilde herhangi bir markanın karbonatını da kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım şimdi. Ne yapıyorum? Önce biraz amatör bir çekimle olacak. Karbonatımı üzerine döküyorum. Hafif yaydım. Bu şekilde. Şimdi üzerine kaynamış sirkeli suyumu döküyorum. Köpürüyor, görüyorsunuz. Başka hiçbir şey yok içerisinde. Hemen kuru bir havlulu bezle siliyorum. Bacağıma geldi. Vallahi ben bunu denedim. Şok oldum. Herkes de faydalansın diye bu şekilde temizlik adına ilk videom. Bu lekeler slime değil. Bunlar mürekkep lekesi. Onlara bir çözüm bulamadım henüz. Bu arada slime'ı bu şekilde çıkarttığımızda, bakın çıkıyor, hemen çıkıyor zaten. Çıkarttırdığımızda tek önemli püf noktası bu kullanacağınız herhangi bir havlunun, bezin artık kuru olması. Çünkü üzerine su döktüğümüz için o suyu çekmesi gerekiyor. Bu kadar. Bir tane daha bir video çekebilirim. Çıktı.